Ünlü sanatçı İbrahim Tatlıses peş peşe aldığı kötü haberlerle adeta yıkıldı. Babası İbrahim Tatlıses ile yaşadığı sorunlarla gündeme gelen Dilan Çıtak son yapmış olduğu sosyal medya paylaşımıyla gündeme geldi. Dilan Çıtak'ın evini taşımak üzere yapmış olduğu paylaşımındaki açıklamalar ise eşinden boşanıyor mu iddiasını gündeme getirdi. Dilan Çıtak ile babası İbrahim Tatlıses'in arasındaki kriz devam ederken genç şarkıcıdan bugün kafaları karıştıran bir açıklama geldi. Paylaşımı ile taşındığını açıklayan Dilan Çıtak, Instagram hesabından da eşinin soyadını kaldırdı. Taşınma işine girişen Dilan Çıtak paylaşımında şu ifadeleri kullandı. Çok fazla bu an gibi anlarım oldu taşınma sürecinde ve ben şu an şunu fark ettim ki ben evimde değil, tükenmişim ve korkup cesaret edemediğim eski benden taşınıyorum. Dilan Çıtak geçtiğimiz aylarda da havalimanında yapmış olduğu tartışmayla gündeme gelmişti. Son dönemlerde özel hayatıyla sıkça gündeme gelen ünlü türkücü İbrahim Tatlıses, eski gelini Ceylan'ın Mahsun Kırmızıgül ile düet yapmasını sinirlenip ünlü türkücüyü hem takipten çıkardı hem de tüm hesaplarından engelledi. Oğlu Ahmet Tatlıses ile boşandıktan sonra da Ceylan ile görüşmeyi sürdüren İbrahim Tatlıses eski geline sert çıktı. İkilinin küslük nedenleri ise belli oldu. Özel hayatı ve çocuklarıyla yaşadığı sorunlarla sık sık gündeme gelen İbrahim Tatlıses son olarak eski gelini Ceylan ile ters düştü. İddiaya göre Ceylan'ın Mahsun Kırmızıgül'le düet yapmasına sinirlenen Tatlıses ünlü türkücüyü hem takipten çıkardı hem de tüm sosyal medya hesaplarından engelledi. Son dönemde değişimiyle bambaşka biri haline gelen ve çok konuşulan Ceylan iki bin iki bin iki yıllar arasında İbrahim Tatlıses'in büyük oğlu Ahmet Tatlıses ile evli kalmıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.